Düzce Üniversitesi Mekatronik Teknolojileri Topluluğu öğrencileri, yüksek mühendislik ve ileri teknoloji gerektiren ve HAVELSAN koordinasyonunda düzenlenen TEKNOFEST 2025 Sürü İHA yarışmasında Türkiye birincisi olarak Düzce Üniversitesi'ne büyük bir gurur yaşattı. Düzce Üniversitesi'nden konuya ilişkin yapılan bilgilendirmeye göre akademik danışmanlığını Düzce Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Yusuf Altun'un yaptığı MEKATEK topluluğu yarışmada tüm görevleri eksiksiz tamamlayarak büyük bir başarıya imza attı. Uzun soluklu ve özverili çalışmalar sonrasında bu büyük başarıyı yakaladıklarını vurgulayan topluluk adına açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Yusuf Altun, başta bizlere destek olan rektörümüz Profesör Doktor Nedim Sözbir'e, dekanımız Profesör Doktor Resul Kara'ya, üniversitemizin tüm değerli yöneticilerine, personeline ve sponsorlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Bu büyük başarı öğrencilerimizin özverili çalışmalarının bir göstergesidir. Çalışmalarıyla Sürü İHA ekibimizden MEKATEK Topluluk Başkanımız ve Yazılım Kaptanı Hasan Can Akbaş, takım kaptanımız Ahmet Burak Yalçın, takım üyelerimiz Osman Sefa Nebioğlu ve Ahmet Buğra Uslu'yu ayrı ayrı tebrik ediyor. Bu değerli başarılarının gelecekteki çalışmalarına da ışık tutacağına inanıyorum ifadelerini kullandı. Düzce Üniversitesi tarafından yapılan açıklamada, Düzce Üniversitesi olarak öğrencilerimize ve onları en iyi şekilde yetiştiren akademisyenlerimize teşekkür ediyor, başarılarının artarak devam etmesini diliyoruz ifadelerine yer verildi.